Tüm İslam aleminde olduğu gibi Türkiye'de de bu yıl en buruk Ramazan ayını geçiriyor.
Ramazan'ım merhaba, bizlere verdin sefa. Rabbimize hamdolsun, her nefeste bin defa.
Koronavirüsü salgını nedeniyle bu yıl Ramazan ayında toplu iftar programları olmazken Ramazan ayında sahura ayrı bir renk katan Ramazan davulcuları ise bir önceki Ramazan gibi fazla olmadıkları görüldü. Ancak İnegöl Burhaniye Mahallesi muhtarı ile davulcunun birlikte hareket etmesi ortaya renkli görüntüler çıkardı. Muhtar mani söyleyerek mahalle halkını sahura kaldırırken bölgesinde bulunan hastanedeki sağlık çalışanlarını da unutmayan muhtarın yazdığı mani büyük alkış topladı.
Besmele ile çıktım yola, selam verdim sağa sola. Güzeller güzeli, sağlık çalışanları, Ramazanınız mübarek ola. Olsun efendim de olsun, kalbiniz nur ile dolsun. Bu Ramazan böyle olsun, koronavirüs sizden uzak olsun.
Konuyla ilgili açıklama yapan Burhaniye Mahallesi muhtarı Coşkun Yıldız şunları söyledi.
Ya biliyorsunuz bu koronavirüs nedeniyle bu sene Ramazan, mübarek Ramazan biraz buruk geçiyor. Sağlık çalışanlar da yoğun çalışıyorlar. Ee, hastanemiz de bizim Burhaniye Mahallesi'nde olduğu için en azından bu gece çalışan arkadaşlarımıza, sağlıkçılarımıza Rabbim kolaylıklar versin. Onlara bir moral amaçlı geldik. E, davulcumuz da biliyorsunuz Sayın İçişleri Bakanımızın genelgesiyle altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı olmayacak diye ve para toplanmayacak. Onun için biz de bir arkadaşımızı temin ettik. Mahallemizi tanımadığı için böyle muhtarım beraber dolaşalım dedi. Benim de aniden böyle aklıma dedim geçerken sağlık çalışanlarımızı unutmayalım bu zor günlerde yanında olup birer moral verelim. Gerçekten de iyi oldu. Onlar da bize şey yaptılar, hoş karşıladılar. Bence güzel bir şey oldu. Allah Rabbim onlara kolaylık versin. Rabbim bu kötü virüsten sağlık çalışanlarımızı ve tüm İslam alemini bizleri korusun inşallah.
Mahalle halkı ise bu Ramazan'ın koronavirüsü nedeniyle fazla tadı tuzu olmadığını belirterek şunları söylediler.
Herkese hayırlı sahurlar. Malum virüsten dolayı Memleketimizde Ramazan ayı bu sene diğer Ramazanlara göre biraz daha buruk geçmekte. Biliyorsunuz okullar tatil. Ramazan'ın da e, daha önceki senelerde olduğu gibi biraz daha e, aynı duyguları, aynı hisleri yaşamak için sağ olsun muhtarımız Coşkun Bey e, kendi katkılarıyla bir davulcu arkadaşımızı ayarladı. Ve mahallemizde şu anda gezip e, insanlara sahur vaktini hatırlatmakta, onlara bu duyguyu tekrar yaşatmakta. Biz de bunun için kendilerine teşekkür ediyoruz.
Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek, mübarek Ramazan'da Hakka ibadet gerek.